Arkadaşlar merhaba. AKÇANSA ile ilgili bir haber var. Bunu size aktarmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Haber şöyle. AKÇANSA satış gelirlerini 2021 yılında %46 artışla 2.87 milyar TL'ye çıkardı diye. AKÇANSA satış gelirlerini 2021 yılı son çeyreğinde yıllık bazda %52 ve 2021 yılının tamamında %46 artırarak sırasıyla 895 milyon TL ve 2 milyar 871 milyon TL'ye çıkardı. Pandeminin etkilerinin küresel olarak hissedildiği 2021'de elde edilen performansla pazardaki güçlü konumunu koruyan AKÇANSA, 4. çeyrekte de devam eden girdi maliyetlerindeki yükseliş trendinin etkisini kısmen dengeleyen güçlü talep ortamı ve operasyonel verimlilik sayesinde aynı dönemde net karını 303.6 milyon TL'ye çıkardı. AKÇANSA Çimento Genel Müdürü Zeki Kanadıkırık, yapı malzemeleri sektörünün lideri konumu ile çalışmalarına güçlü şekilde devam ettikleri bir yılı geride bıraktıklarını ve Akçansa'nın katma değeri yüksek ürünlerde toplam ihracatının 3.7 milyon ton olduğunu vurguladı. Kanadıkırık, 2022 yılında da sektör olarak ihracat performanslarının başarılı geçeceğine inandıklarını belirtti. Şirketin açıklamasında şu bilgiler verilmiş. Finansal gelişmeler ile ilgili satış gelirleri son çeyrekte geçen senenin aynı çeyreğine göre yıllık bazda %52, 2021 yılının tamamında ise %46 yükselerek sırasıyla 894,5 milyon TL ve 2 milyar 871 milyon TL olarak gerçekleşti. 2021 yılında yurt içi satışlar toplam satışların Türk lirası bazında %60'ını oluştururken yurt dışı satışlar son çeyrekte yıllık bazda %67, 2021 yılının tamamında ise %30 artarak sırasıyla 382.3 milyon TL ve 1 milyar 149 milyon TL'ye ulaştı. FAVÖK 2021 yılı 4. çeyrekte geçen senenin aynı dönemine göre özellikle enerji maliyetlerinde yabancı para bazlı fiyatlar ve kurlardaki artışların neticesinde meydana gelen yükseliş ile 21 milyon TL tutarında gerilemiş olmasına rağmen 2021 yılının tamamında %25 artarak 405.3 milyon TL oldu. Net kar yılın son çeyreğinde geçen yılın aynı dönemine göre yıllık bazda %321 ve 2021 yılının tamamında ise %164 artarak sırasıyla 173.3 milyon TL ve 303.6 milyon TL'ye ulaştı. Stratejik gelişmeler ile ilgili piyasadaki olumlu talep ortamı neticesinde Akçansa'nın yurt içi çimento ve hazır beton satış miktarlarındaki yıllık büyüme sırasıyla %4 ve %19 olarak gerçekleşmiş. Tonaj bazında yurt dışı satışların ağırlığı ise %50'nin üzerinde kalmaya devam etmiştir. Şirketimizin finansal tablolarında tam konsolidasyon yöntemiyle raporlanan tek bağlı ortaklığı Karçimsa Çimento Sanayi ve Ticaret AŞ'nin sermayesinde sahip olduğumuz %51 orandaki payların tamamı toplam 5 milyon ABD doları bedelle satılmıştır. Bu nedenle şirketimizin 2021 yıl sonu ve sonrasındaki hesap dönemlerine ait finansal tablo ve faaliyet raporları konsolide olarak hazırlanmayacaktır. 2021 4. çeyrekte gerçekleşen bu işlemin net kâra pozitif etkisi 33.6 milyon TL olmuştur. Tablo verilmiş. 2021 yılı 12 aylık, 2020 yılı 12 aylık ve 2021 yılı 4. çeyrek ve 2020 yılı 4. çeyrek. Yani 12 aylıkta değişim brüt karda %27'lik bir artış var. Yani 4. çeyrekte değişim %13'lük bir azalma var brüt karda. Yani esas faaliyet karında, yani diğer gelir gider dahil kısmında değişim olarak geçen yıla göre 12 aylıkta %33'lük bir artış var. Ancak son çeyrek kıyaslandığında geçen yılla %58'lik bir düşüş var. Net karda geçen yıla göre 12 aylıkta %164'lük bir artış var. Ama çeyreklikte de %321'lik bir artış varmış arkadaşlar. Foreks Haber Merkezi'nin Akçansa ile ilgili bu haberini sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.